Merhaba sevgili öğrenciler. Doğal sayılarda değişme, birleşme ve dağılma özelliklerine bakacağız. İlk olarak değişme özelliğine bakalım. Şimdi bizim değişme özelliğimizde arkadaşlar şöyle ele alabiliriz. üç tane kırmızı elmamız var, artı bir tane yeşil elmamız var. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Eşittir, tersten de söyleyebiliriz. Bir yeşil elmam var, artı üç tane de kırmızı elmam var. Bakın bu iki denklik birbirinin aynısı değil mi? Burada da üç kırmızı elma var, burada da. Burada da bir yeşil elma var, burada da ve ortada bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. İşte buna değişme özelliği deniyor. Matematiksel olarak üç artı bir ile bir artı üç birbirine eşittir. Bunların yerlerini değiştirip topladığımızda sonuç değişmez. Veya çıkartma yaparsak yine sonuçlarımız arkadaşlar ne yapacak? Aynı olacak büyükten küçüğü çıkarttığımız takdirde. Devam ediyorum. Birleşme özelliği ise mesela burada altı tane armutum var. Artı üç elmam ve bir yeşil elmam var. Şimdi bunları toplamaya başlarken ben diyorum ki önce kırmızı elmalarla yeşil elmaları bana söyle, bunları topla. Sonra kırmızı armutları topla diyorum. Bakın bu parantez demek ne demekti? İşlem önceliği olarak bana öncelikle elmaları söyle, sonra da armutları söyle. Eşittir. Bunu eğer şu şekilde alırsam bana önce armutlarla kırmızı elmaların sayısını söyle, sonra da yeşil elmayı söyle. Peki sonuç değişir mi? Değişmez. İşte burada bizim öncelikle parantez içinde ifade ettiğimiz şey, bakın birleşmeyi değiştirdim. Önce elmaların birleşimi olarak aldım. Sonra armutla kırmızı elmayı birleşim olarak aldım. Bunu sayısal olarak ifade edersek altı artı üç artı bir ile altı artı üç artı bir aynı sonucu verecektir. Yalnız burada parantez içerisinde olanları daha önce söylememizi istiyor. Aslında sonucumuzda bir değişiklik yok. Buraya kadar kolay. Şimdi dağılma özelliği zaman zaman karıştırılan bir özellik, biraz zor gelebiliyor. Şöyle düşünelim. Mesela burada benim bir karakterim olsun. Ali olsun şimdilik ismi. Ali'nin, bakın burada mutlaka çarpı olacak. Dikkat edin. Ali'den sonra mutlaka çarpı olacak. Ve parantez içerisinde arkadaşlar Ali'nin üç elması, üç kırmızı elması ve bir yeşil elması var diyorum. Bakın Ali'nin üç kırmızı elması ve bir yeşil elması var. Ya da bunu şöyle söyleyebilirim. Ali'nin üç kırmızı elması var ve Ali'nin bir yeşil elması var. Bakın ifade ettiğim şey değişmedi. Sadece ikinci söylediğimde daha uzun söylemiş oldum. Üsttekine geliyorum tekrar. Diyorum ki Ali'nin üç kırmızı elması ve bir yeşil elması var. Altta ise bunu dağıtıyorum bakın. Ali'nin üç kırmızı elması var ve artımızı koyduk. Buradaki işaret olacak. Ali'nin bir yeşil elması var. İkisini uzatarak söylüyorum. İşlemleri matematiksel olarak ele aldığımızda bakın beş çarpı üç artı yedi. Dağılmayla bunu yaparsak beş çarpı üç artı, buradaki artının alta geldiğine dikkat edin. beş çarpı yedi şeklinde yazıyorum. beş çarpı üçün on beş, beş çarpı yedinin otuz beş olduğunu ve toplayınca elli olduğunu buluyorum. Bakın burada önce toplamayı yapıp sonra çarpsaydım da sonuç değişmeyecekti. Bizden dağılma ile ilgili yapmamızı isterse bu şekilde yapacağız. Dağılma özelliğini şimdiden öğrenmemiz lazım. Önümüzdeki sınıflarda çok daha farklı işlemlerde çok yararlı şekillerde kullanacağız, ihtiyacımız olacak. Şimdi geldik. Mesela yedi çarpı dokuz eksi beş. Dikkat edin, burası çarpma, burası artı ya da eksi oluyor. O zaman yedi çarpı dokuz ve yedi çarpı beşi yapacağım ve araya çıkartmayı atacağım. yedi kere dokuz altmış üç, eksi beş kere yedi otuz beş, çıkarttığımızda yirmi sekiz sonucunu veriyor. Size bazen şu dağılmış halini de verir. Tersten birleşmiş halini ister. Bakın burada ortak olan ikisinde de yedi var. yediyi buraya yazarız başa. Çarpımızı atarız. Burada ortak olmayan dokuz eksi beşi de parantez içine alırız. Bunu tersten düşünürken de arkadaşlar bu şekilde olduğunun farkına varmış olalım.